Evet.
Peki Tarımkon'dan bahseder misiniz? Nasıl il başkanı oldunuz ayrıca? Tebrik ediyoruz görevinizden ötürü.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. TARIMKON benim için gerçekten farklı bir kıymet içeriyor bu son 1,5-2 aydır hayatımda ama sizin de söylediğiniz gibi yani tarım aslında şu anda dünyanın merkezi.
Evet.
Başkanımız Hakan Yüksel'in çok sıklıkla beyan ettiği gibi de tarıma dokunmuyorum, tarıma ihtiyacım yok diyen ne bir insan aslında ne de bir sektör var.
Tabii.
Yani baktığınız zaman turizm tarımsız olamaz, sağlık tarımsız olamaz, kozmetik olamaz, kimyasal olamaz. Yani tarım dendiği zaman insanlar sadece işte topraktan biten domates, biber olarak algılıyorlar ama üstümüze giydiğimiz kıyafetin pamuğu da bir tarım ürünü, kozmetik ürünlerinin aslında içerisinde yer alanlar tarım ürünleri ve çok sıklıkla beyan ettiğimiz bir husus, yani yeni dünyanın bir numaralı silahı aslında tarım.
Tabii. Değil. Her şey. Evet. Tabii. Evet.
Ben onu zaten ilerleyen zamanlarda konuşuruz. TARIMKON ailesine nasıl dahil oldum? Sağ olsunlar Genel Başkan Yardımcımız ve Genel Başkanımızın takdiriyle bu görev bana teklif edildiğinde çok mutlu oldum. Çünkü İstanbul İl Başkanlığı dediğiniz yapı ismi çok kolay gelebilir fakat İstanbul 39 ilçeden oluşuyor. Yani İstanbul dediğiniz aslında olgu şu anda Türkiye ticaretinin yarısına yön veren, aslında nerede üretim yapılırsa yapılsın tüm ticaretin döndüğü bir şehri temsil edeceksiniz.
Merkezi. Evet.
Konfederasyonumuzu birazdan detaylandıracağım. Konfederasyonun içerisinde de bu kadar büyük bir yapının içerisinde de 39 ilçenin başkanlığını yürütmek bana teklif edildiğinde tabii önce birazcık düşündüm ama yapabilirim herhalde dedim. <laughs> Yola çıktık.
Ne güzel.
Umarım devamı güzel olur.
Şahane. İnşallah başarılarınızın artarak devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki TARIMKON faaliyetleri ve amaçları nelerdir?
TARIMKON aslında kısa adı. Şöyle anlatayım. Uluslararası Tarım ve Gıda Konfederasyonu. Konfederasyon dediğimiz yapı zaten biliyorsunuzdur. Federasyon, vakıf, dernek gibi, kooperatif gibi sivil toplum kuruluşlarının aslında bir çatısıdır.
Evet.
Yani konfederasyon dediğimiz yapı her bir sivil toplum kuruluşunun bağlı bulunabileceği bir çatı kuruluşudur.
Evet.
Biz bu konfederasyonu uluslararası dememizin sebebi çok da gururla bahsettiğimiz yapımız şu ki bizim 55 ülkede ticari ateşelikler aracılığıyla, ülkelerdeki kanallarımız aracılığıyla 55 ülkede faaliyetlerimiz var.
Ne güzel.
15 ülkede birebir TARIMKON adına ofislerimiz var. Ve biz aslında yola çıktığımız nokta şu, Üreticiyle pazarı buluşturmak.
Çok güzel.
Üreticiyle pazarı buluşturmak aslında herkesin çok sık deklare ettiği bir oluşum. Fakat normalde üretilen ürünün pazarı araştırılır. Biz tersten gidiyoruz. Biz diyoruz ki biz pazarınızı bulalım. Önce pazar, sonra üretim. Yani biz pazarı burada oluşturmuş olalım. Üreticiye ürettiklerini sunma kaygısı yaşatmayalım. Burada çok büyük bir marketler zinciriyle, Türkiye'nin en büyük grubu diyebileceğimiz bir grupla uzun süreli bir protokolümüz var. Burada bir satın alma garantili işbirliklerimiz var. Bununla beraber ülkemizde Cumhurbaşkanlığı himayesinde Beni Hafife Alma isimli bir projemiz var ki burada biz birazcık aslında pozitif ayrımcılık yaparak kadın kooperatifçiler diyoruz ama <laughs> evet.
Ne güzel. Şart. Çünkü biraz daha aktif olması lazım kadınların iş hayatında.
Evet ama bu yapı aslında tüm Türkiye'deki kooperatiflerin ürettiği ürünlerin az önce bahsettiğimiz gibi bir satış kaygısı olmaksızın üretilmesi.
Hı hı.
Beni Hafife Alma projesinde de aslında biz kooperatifçilere böyle bir destek veriyor oluyoruz. Biz çok uluslu firmalarla ve global dünyada yer edinmeye çalışan aslında ülkelerle, heyetlerle sürekli istişareler halindeyiz. Örnek veriyorum, şu anda ben burada sizinle çekimdeyken Genel Başkanımız Nijerya heyetiyle beraber şu anda Sakarya'da, Sakarya Valiliği, Sakarya Ticaret Odası ile beraber Nijerya-Türkiye arasındaki
Ne güzel. Çok güzel.
yatırım fırsatları üzerine toplantılar yapıyorlar. Durmuyoruz. Yani biz Türkiye'nin ticaretine tarım ve gıda sektörü altında nasıl destek verebiliriz, nasıl büyütebiliriz? El birliğiyle çalışıyoruz.
Evet. Daha çok hangi kıtalardaki ülkelerle işbirliği halindesiniz?
Tüm dünya, Amerika, Afrika, Asya, yani ayırma şansım yok şu anda. Hepsi tüm dünya.
Çok güzel. Şahane.
Amerika'da da bir temsilcimiz var, Azerbaycan'da da var, Nijerya'da, Afrika'da da var, Çin'de de var. Her yerde yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Özbekistan, Kırgızistan, aslında çok ülke ayırt etmeksizin.
Evet. Evet.
Bu 55 ülkede tabii bugüne kadar yaptığımız çalışmalar var. Çünkü biz 280 bin tane üye Türkiye'de, 6,5 milyona yakın üye dünya genelinde çalışmalar yaptığımız üye sayısı. Baktığınız zaman orada yerleşik bir ofisimiz yoktur ama o ülkeden bir talep geldiğinde biz aslında oradaki bağlantılarımızla o kanalı çok çabuk açabiliyoruzdur. Dolayısıyla uçsuz bucaksız bir deniz aslında Tarım ve Gıda Konfederasyonu.
Ne güzel.
Ben de çok mutluyum bu oluşumun içinde olduğum için.
Şahane. DEİK'le ortak çalışmalarınız var mı? DEİK de böyle uluslararası işler yapıyor.
Aslında şimdi TÜSİAD, MÜSİAD, DEİK, hep benim söylediğim bir şey var. Onların bir masaları var biliyorsunuz. Yani işte dış ticaret masası, işte enerji masası, işte tekstil masası gibi.
Evet. Evet. Evet.
Biz aslında DEİK, MÜSİAD, evet, sahada da uyguluyorlar.
Siz sahada da varsınız.
Biz aslında kendilerinin kurmuş oldukları bu masanın ta kendisi olarak tarım ve gıda olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ortak işbirliği yapacağımız tabii birçok platform var. Daha önceden de oldu. Bugünden sonra da niye olmasın? İhracatçılar Meclisi ile çok çalışmak istiyoruz. DEİK olabilir, tabii ki TÜSİAD olur, MÜSİAD olur. Sonuç itibariyle her birimizin aslında her bir bu bahsettiğimiz kurumun ortak amacı var. Yani Türkiye ticaretine katkı sağlayabilmek, ithalatı değil ihracatı güçlendirebilmek, ülkemize katkı sağlayabilmek.
Kesinlikle. Evet, güzel bir sinerji oluşturuluyor aranızda.
Evet, evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok güzel. Peki tarım sektörünün durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tarım sektörü sizin de aslında az önce bahsettiğiniz gibi konuşmamızda maalesef tüm dünyada şu anda bir kriz.
Kriz var.
Türkiye'de de maalesef bizim aslında geçtiğimiz gün elime bir harita ulaştı. Yani baktığım zaman sevineyim mi, üzüleyim mi bilemediğim bir haritaydı bu. Yani 7 bölgenin 7'sinde de inanılmaz derecede kıymetli ürünlerimiz için uygun topraklar, verimli topraklarımız var ve hepsi üretilebiliyor.
Evet. Ama küresel iklim değişikliği de etkiledi değil mi tarımı?
Fakat aralarından evet, evet, çok etkiledi. Hepsi üretilebiliyor.
Evet. Hı hı.
Üretilebilenler, üretilemeyenler şu anda maalesef bu her ülkenin politikaları mutlaka bizim ülkemizin de bakanlığın veya başkanlığın politikaları gereği bazı değişiklikler yapılıyor.
Tabii.
Fakat biz en azından şunu yapmak istiyoruz. Tarımın ülkemizdeki pozisyonunu şu hale getirmek istiyoruz. Başkanımız da son birkaç gündür zaten buna çok dikkat çekiyor ve basın yayın kuruluşlarında bununla ilgili haberleri çıktı. Bizim aslında tüm ulus olarak şu anda bir seferberlik çağrımız var.
Kesinlikle.
Yani ne olur üretin. Yani bahçenizde üretin, tarlanızda üretin.
Evet.
Bize gelin, konfederasyon olarak deyin ki ben şurada şunu üretmek istiyorum. Bana ne olur yol gösterin.
Tabii.
Yani biz hani pazar konusunda sıkıntınız varsa pazarı bulmaya çalışalım sizin için. Yer konusunda sıkıntınız varsa en azından hani sizin ulaşamadığınız noktalarda bildiğimiz bölgelerde sizi yönlendirebileceğimiz, bakın burada bu arsada bu çok güzel yetişiyor.
Tabii.
İster misiniz burada yatırım yapmak gibi sizi yönlendirebilelim.
Evet.
Gerçekten bir seferberlik içerisinde olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Çok önemli.
Milletçe, yani bizim ben şuna inanıyorum Türk milleti olarak.
Evet.
Yani biz bunu değiştiririz deyip de değiştiremeyeceğimiz hiçbir şey olmadığına inanıyorum.
Evet. Evet. Ona muktediriz, yaparız yani.
Yani gerçekten. Kesinlikle yaparız.
İmkanlarımız da var.
Biz birbirimize yaslanabiliriz.
Evet.
İmkanımız çok, çok imkanımız var.
Kenetleneceğiz.
İnanın çok.
Evet.
Ve hep söylüyoruz bunu. İnanın bunu bir tek bakanlıktan, yani bir ülkenin başkanlığından beklemek çok zor.
Hı hı.
Yani bizler önce o makamlara ulaşabilecek projeleri götürelim.
Evet. Evet.
Oraya kadar biz bir ulaşalım.
Tabii. Hı hı.
Üreticiler olarak, pazar, yani pazardaki satıcılar olarak bizler elimizi taşın altına bir koyalım.
Girişimci olmak lazım. Evet. Hı hı. Evet.
Sonrasını onlardan bekleyelim. Yani çünkü evet, evet, evet.
Kesinlikle. Yani bir proje sunulacak ve destek istenecek.
Bizim de Tarım sektörünü ülkemizde vatandaşlar olarak büyütmeye çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Biz sivil toplum kuruluşları olarak taşın altına elimizi koyalım. Vatandaşlar olarak ne yapabiliriz'i düşünüp birazcık dert edinelim.
Evet.
Mesela biz karbon ayak izi uygulaması var biliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yani firmalar için çok sıkıntılı bir durum.
Tabii.
Çok büyük enerji üreten, çevreyi kirleten firmalar için.
Evet. Maalesef.
Bizim mesela şu anda özellikle bunun için ortaya koyduğumuz çalışmalarımız var. Bu tarz kurumlarla birebir görüşmelerimiz, istişarelerimiz sonucu kendilerine yol gösterecek, verdiğiniz zarar kadar aslında ülkemize fayda da sağlayabilirsiniz.
Tabii.
Biz burada TARIMKON olarak yer alabiliriz diyeceğimiz çok güzel projelerimiz var.
Doğru.
En son Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne Eren Holding'le yaptığımız çalışmada 2 milyon tane fidan diktik.
Ne kadar güzel.
Evet, yani biz bunu büyütmek istiyoruz. Bu çalışmayı arttırarak devam ettirmek istiyoruz. İl Tarım Müdürlüğü ile geçtiğimiz hafta bir toplantım vardı. Fidan gibi fide de dikebiliriz dedi. Ben de size bu konuda destek verebilirim dedi. Aslında hepimiz birbirimizden güç alabiliriz. Herkes birbirine ne yapabileceğini aslında söylediğinde, ortaya bir havuz çıktığında, DEİK, TÜSİAD, MÜSİAD, işte TARIMKON, her birimiz neresinden tutabiliriz dediğimizde zaten inanın çok büyük ivme kazanacak. Çok büyük ivme kazanacak.
Evet. Evet. Paris İklim Sözleşmesi, Kyoto Protokolü bu konuda bir yol gösteriyor.
Evet. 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 Evet.
Türkiye'de de geçtiğimiz günlerde Konya'da büyük bir iklim zirvesi yapıldı.
Evet.
Orada da belli hedefler belirlendi.
Şu anda da Ankara'da var. Evet.
Evet, devam ediyor.
Evet.
Yani bu tarz çalışmaların kuvvetlenmesi ve de insanların daha çok bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Evet. Evet, biz TARIMKON olarak bu yola baş koyduk. Dediğim gibi ilk çalışmamızın zaten meyvelerini de 2 milyon fidanla yapabildik. Yani bu çok büyük bir rakam.
Çok güzel. Kesinlikle.
Ve bunun devamı gelecek. Bunu da gerek holding gerek Büyükşehir Belediyesi paylaştı. Bunun belgeleri, resmi sertifikaları alınıyor.
Çok güzel.
Biz burada açıkçası bu projenin başından fidanların toprağa dikilip ilk sularının verilmesine kadar TARIMKON olarak oradayız.
Ne güzel.
Diyoruz ki ne olur yeter ki siz yapmak isteyin.
Evet, şahane.
Biz her şeyde varız.
Çok güzel. Peki İstanbul İl Başkanlığı olarak projeleriniz nelerdir?
Teşekkürler. Hı hı. Çok heyecanlı olduğum bir kısım burası. Çünkü az önce bahsettiğim gibi İstanbul 39 ilçe, şu anda 9 ilçe başkanımı ve 2 il başkan yardımcımı atamış durumdayım. Yani şu anda bir 13 kişiden oluşuyoruz ama süreç tamamlandığında 45 kişiye varacak bir sayımız olacak. Sadece İstanbul Teşkilatı. Her biri kendi işinin gerçekten önde gelenlerinden olan bir ilçe başkanları oluşumu bugüne kadar sağlayabildiğimi düşünüyorum. Et konusunda çok ciddi sektörel bilgilere sahip bir et toptancılığı işi yapan bir ilçe başkanım. Balık toptancılığı, işte telekomünikasyon tarafımız var, avukat tarafımız var, ticari anlamda çok ciddi başarılar sağlamış, işte vegan ürünler üreten bir ilçe başkanımız var vesaire vesaire. Şunu yapmayı çok istiyorum. İstanbul İl Başkanlığı'nın projeleri Aslında Tarımkon'un Türkiye'de kurmuş olduğu sistemin bir modellemesini İstanbul'a kurayım istiyorum. Yani Tarımkon'un küçüğü gibi bir İstanbul oluşumu yapabilelim. Tarımkon'a gelmiş.
İstanbul zaten bir ülke gibi.
Evet, zaten baktığınız zaman 45 kişi, yani 45 şehir gibi düşünün.
Yani merkez. Evet, doğru.
Yani bu oluşum, şunu istiyorum ki Tarımkon'a gelen projelerin, Tarımkon'un yapmak istediği projelerin gerçekten hazırlanabileceği, her ayağının özenle takip edilebileceği bir il teşkilatı haline gelsin. Her birimiz de bir şeylerin ucundan tutabilelim. Daha çabuk yol alalım istiyorum.
Çok önemli bir misyon.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Umarım yapabiliriz.
Umarım başarılarınızın artarak devamını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz Perfect Kurumsal Fikir Ajansı kurucusu Tuna Tantu'ydu. Katılımınız, bu güzel ve çok önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.